Herkese Oyun Bataklığı'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir YouTube kanalını nasıl açacağınızı göstereceğim. Hemen Google'a giriyorsunuz. Normalde şurası böyle olmayacak. Oturumu kapat diyelim. Şimdi böyle olacak. Giriş yap diyeceksiniz ya da sign in ne yazıyorsa. Burada şöyle bir şey çıkacak. Buradan eğer kaydolmadıysanız şuradan kaydolmaya tıklayacaksınız. Ve buradan YouTube'da kullanacağınız adınızı ve soyad, yani işte atıyorum anti gamers, yani sallıyorum anti gamers. İşte buradan da Gmail hesabınızı gireceksiniz. Mesela anti oyuncular @gmail.com gibi bir şey. Buradan Gmail hesabınıza gireceğiniz şifre oluşturacaksınız. Aynı şekilde buraya da yazacaksınız. Doğum gününüzü ay, gün ve yıl şeklinde ve cinsiyetinizi erkek, yani bilmiyorum sizin işte cinsiyetiniz neyse. Cep telefonu burada yani sallayabilirsiniz, fark etmez. Her türlü kabul ediyor. Geçerli bir e-posta adresi, şifrenizi falan unuttuğunuzda kullanacağınız, yani kod gönderecekleri bir geçerli bir e-posta adresi gönder yazın buraya. Kendi e-posta adresinizi yazın. Buraya bu doğrulamaya atla telefon doğrulama gerekebilir diyor. İsterseniz yazın, fark etmez. Ben yazmıyorum. Ben Google'ı kabul, hizmet şartları ve gizlilik politikası. Bir sonraki adım diyoruz işte. Bu şekilde kaydoluyoruz. Sonra YouTube'a girdiğimizde hemen şuradan o açtığımız hesabımıza girelim. Neydi bizimki lan? Lambudur gmail.com'du. Şifre neydi lan? Ha siktir. Bir dakika, şifreyi unuttum. Siktir. Ha siktir. Ne olur unutmayayım. Heh. Evet, okey. Şey hatırladım. İlkinde yanlış yazdım. Gördüğünüz gibi hemen böyle bir şey gelmeyebilir. Neyse, siz buradan kanalım değil. Kanalı düzenlemeyi de göstereceğim. Evet, bu şekilde profil resmini nasıl yükleyeceksiniz? Onu hemen şuradan Google'a girin. Buradan fotoğrafı değiştir yazıyor üstüne gelince. Fotoğrafı değiştir diyerek fotoğraf değiştirebilirsiniz. Boyutları 600-600 yapıyorum ben genelde profil resminde. Ve şu şekilde background yapmak için de şuradaki değiştirmek için de şuna tıklıyoruz. Kanal resmi düzenle diyoruz o şekilde.
Böyle arkadaşlar, video yöneticisine buradan, görüntüleme sayınıza buradan gidiyorsunuz. Mesela video yöneticisine gidelim şu şekilde. Daha çok yeni bir kanalımız vardı biz. Oynatma listelerini buradan yönetiyorsunuz. Etiketleri buradan arama geçmiş, favoriler, beğeniler. Şu şeyin Snorkel taşın oynayayım kanalımdan. Neyse. Kanal ayarları diyorsunuz. Burada özellikler işte. Telefon numaranıza gelen kodu buraya giriyorsunuz. 15 dakikadan uzun video çekmek için. Sonra YouTube Partner Program'dan, Google'dan ücretsiz bir şekilde partner olabiliyor. Tam partner değil de işte neyse. Para kazanma opsiyonu şimdilik bizde açık değil. Böyle varsayımlar. Video içi programlamadan şöyle yaparak, pardon. Neyse işte. Şöyle kanalınızın resmini sol üst köşede falan videonuzun ya da önemli bir videonuz varsa diğer videoların sağ alt köşesinde o videoyu koyabiliyorsunuz. Oradan gelişmiş ayarlardan işte ismini, ülkesini. Bu Amerika Birleşik Devletleri olmasının tek nedeni var. O da partner programa girmek için arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri olmanız gerekiyor. Türkiye için geçerli değil o partner programı. Bu şekilde daha biz bir kanal fragmanı yapmadık. Yaptığımız zaman koyacağız buraya. İşte iki tane video var. Bu şekilde burada abonelerinizi görüyorsunuz. Ne izleme falan filan. Ne izleme ne oluyor lan? Ne izlemeye tıklayınca diğer abone olduğunuz kanalların koyduğu videoları, son koyduğu videoları, güzel videolarını görebilirsiniz bu şekilde de. Böyle arkadaşlar bu bağlantı paylaştığınızda, yani Facebook sayfanız falan varsa şurada böyle çıkıyor Facebook diye, ona tıkladığınızda direkt sizi Facebook sayfanıza yönlendiriyor. Biz de Facebook sayfasını açmayı düşünüyoruz ama ne zaman açarız bilmiyorum. Açınca zaten bir duyuru videosu şeklinde yapacağız. Bu kadar arkadaşlar. Bilgisayarımda problem var, bir türlü oyun yükleyemiyorum bunlar hariç. Yani bunları da önceden yüklemiştim. O yüzden yani o problemi aşarsa yeni oyunlar yükleyip video çekmeye başlayacağım tekrar. Bu şekilde bu videoyu Free Screen Video Capture ile çekiyorum programıyla. Normalde hep Fraps'la çekerdim. Masaüstü videolarını artık ve internetten videoları Free Screen Video Capture ile çekeceğim bu diğer videoları falan. Bu kadar arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın diyorum.